Selam, hoş geldin bitki severim. Hemen yeşil bitki kalbimi göndereyim sana. Bu güzellikler opuntiyalar, yani kaktüs. Bu kızımın adı Cylindropuntia fulgida. Bu kızımın adı ise Cylindropuntia spinosior. Yani genel adı baston kaktüs sevgili bitki severim. Bu baston kaktüsler kesinlikle ve kesinlikle sahibini üzmüyorlar sevgili bitki severim. Bakımı da çok kolay. Şimdi ben sana bunun hem bakımını anlatacağım hem de nasıl çoğaltırız onu anlatacağım sevgili bitki severim. Bu şekilde kızlarımızı büyüteceğiz beraberce. Şimdi bu kızımızı ilk önce almadan önce delikli bir saksı mutlaka ve mutlaka sevgili bitki severim, delikli bir saksısı olması şart. Eğer saksımızın içerisinde altında delikleri yok ise mutlaka biz delmemiz gerekiyor. Ya da azsa ona göre tekrar yeniden bizim delmemiz şart oluyor sevgili bitki severim. Buna çok dikkat ediyorsun. Sonra toprağına gelirsek eğer, bu kızlar çok tatlılar. Böyle sukulent ve kaktüs toprağı ona yeterli geliyor ama sadece ve sadece birazcık daha toprak kum karıştırman gerekiyor sevgili bitki severim. Bu toprağın içerisinde biraz daha kumu olduğunda böyle daha çok mutlu oluyorlar. Onlara biraz böyle bir çöl havasını yaşatıyoruz. Bu ortamlarda çölde biliyorsun çok güzel bir şekilde büyüyorlar. Böyle kocaman kocaman sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. O yüzden de biraz daha kum karıştırman şart sevgili bitki severim. Buna da dikkat ettiğin zaman işte bak görüyorsun, böyle çok tatlış bir şekilde büyüyorlar. Kaktüs sevenler için gerçekten hani bunu bilen bitki severim vardır. Bu kaktüsü besleyenler vardır. Bana katıldıklarını duyar gibiyim. Gerçekten bakımı çok kolay ve sahibini üzmüyorlar. Şimdi güneşlenmesine de gelirsek nasıl bir güneş istiyor? Sevgili bitki severim, bu kızımızı, bu kızlarımızı bol güneş, sabahtan akşama kadar vuran güneş onlar için bulunmaz bir nimettir. Bu bayılırlar, çok hoşlarına gider. O yüzden de böyle sabahtan akşama kadar vuran güneş çok önemli. Balkonumuzda buna dikkat etmemiz lazım. Evimizde, yani odamızın içerisinde ya da ofisimizde bakıyorsak eğer bu kızlarımızı mutlaka güneş alan penceremizin önüne koymamız gerekiyor. Eğer bahçede büyütmek istiyorsak güneşin en fazla vurduğu yerden bırakmamız gerekiyor. Oraya konumlandırmamız gerekiyor sevgili bitki severim. Bunu yaptığın zaman da gayet güzel bir şekilde büyüyorlar bu kızlar. Ve Güneş olayını anlattık. En önemli olan neydi? Sulama. Sulama nasıl olmalı? Nasıl olmalı sevgili bitki severim? Toprağını çatlatıyorsun. Bu toprak güzel çatlayacak sevgili bitki severim. Böyle kuruyacak. Tıkır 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 bir toprak olacak. Ondan sonra suyunu ikram edebilirsin. Ama toprağı kurumadan gel git gel git su verirsen ne olur? Bu kızlar boğulur ve çürüme gerçekleşmeye başlar sevgili bitki severim. Bu kızlarımızı çürütmemek için mutlaka ve mutlaka toprağını kurutman gerekiyor sevgili bitki severim. Bu şekilde yaptığında gerçekten sana gülümseyeceklerdir, mutlu olacaklardır. Bu bakımını yapan bitki severlerim, biliyorsunuz siz de gerçekten çok kolay ve görüntüsü şahane bir bitki. Harika bir bitkidir. Bu şekilde konumlanmasını da yaptın mı, suyunu da ona göre verdin mi, toprağını, yatağını, her şeyini bu kıza göre yaptığın zaman böyle harika oluyorlar. Bütün bitkilerimizin sevgili bitki severim tanımamız gerekiyor. Huyları ne, suyları ne, geçim edebilmek için bu kızları tanımamız lazım. O yüzden bunlar çok önemli olan şeylerdir. Bunlara dikkat etmemiz şart. O yüzden de biz de mutlu olalım. Onlar da mutlu olacaklardır inşallah. Ve güzel güzel sağlıklı bir şekilde büyüyecekler. Evet, şimdi bu kızları biz nasıl çoğaltırız? Şöyle göstereyim. Bak sevgili bitki severim, bu büyüklüğü yeterli onun için. Bundan çoğaltabiliriz. Bu zaten büyümüş durumda. Buradan da çoğaltabiliriz. Şimdi ben hani buna bonsai şeklini veriyorum ya. Bu gövdenin biraz daha kalınlaşması için bu kollardan kurtulmam gerekiyor ki bütün gücünü önce bu gövdeye versin. Sonra zaten bak görüyorsun, yakınlaştırayım. Buradan yeni yeni yavrular, dallar çıkıyor. Gördün değil mi? Rahat gösteriyorum. İşte bu şekilde dallar çıkıyor. Ona göre bir kol yapmayı düşünüyorum. Ama bu şu an gövdemizin kalınlığı yeterince değil. Aynı işlemi ben bu kızıma da yapmıştım. Bütün kolları, çıkan kolları aldım. Şöyle de çoğaltıyorum. Bak görüyorsun. Onu sana sulamasını da göstereceğim. Bu zaten 5-6 günlüktür. O konuya da geleceğim şimdi birazdan. Bir saniye. İlk önce bir çoğaltalım bu kızı. Ben hani maşa falan da kullanabilirsin ama çok fazla ama indirmem gerekiyor. Şöyle de gör. Tutması biraz zor oluyor. Şu an çok incitmiyor ama hani dengede sağlayıp çıkaramıyorum. O yüzden şöyle, evet, biraz kıvırabiliriz. Bak gördün mü? Ne güzel çıktı.
Gördüğün gibi de kök yeri de gayet sağlıklı bir şekilde çıktı. Sonra bu kızımızı normalde ben bunu 1-2 gün bekletiyorum sevgili bitki severim. Ondan sonra toprağına yerleştiriyorum. Şöyle onu da göstereyim. Evet. Toprağımızın içerisine, ay elime <laughs> çok batıyor. <laughs> Cadı kız. Evet. Bu şekilde kenarlarından da sıkıştırdık mı onun için yeterlidir. Bak gördün mü? Çok güzel bir şekilde oldu. Evet. Şimdi diğer kolu da yapabilirim senin için. Bu birazcık daha ince. Çok fazla destek almama gerek yok herhalde. Şöyle kıvıraraktan sevgili bitki severim. Görüyorsun değil mi? Evet. Heh. Bu şekilde çıkarıyoruz. Ona da bak uçlarına. İşte bu. Bunu da yaptık mı sonra bu güzel toprağının içerisine yerleştirdim. Elime de şey olmadan. Evet. Bu kız yapışmadı, daha bebek ya. <laughs> O yüzden hemen böyle parmaklarımızın etlerine yapışıyorlar. Bizi çok seviyorlar ondan dolayı. Şöyle de kenarlarını sıkıştırıyoruz. Evet, bak çok güzel oldu. Ya işte böyle. Şimdi bu kızlarımı da göstereyim. Bu Fulgida'dan aldım, şu kızımdan. Bu da Sponosior'dan aldım. Bu 5-6 gün oldu. 6 günde toprağınla birbirleriyle kaynaştılar diye düşünüyorum. İnşallah kaynaşmışlardır. Onun da sana sulamasını da hemen göstereyim. Bak bu şekilde şöyle yavaş yavaş çevire çevire şöyle etrafına gelecek şekilde. Bak damlamaya başladı. Şöyle avucumda tutayım ki suyu gör. Evet. Bak şöyle gördün elimde. Bu şekilde suyunu veriyorsun. Altlardan su akıtıncaya kadar da suyunu ikram ediyorsun sevgili bitki severim. Bunu da göstereyim sana. Şöyle. Evet. Şöyle yavaş yavaş.
Suyunu veriyoruz. Alt drenajlarından çıkıncaya kadar bak böyle bu şekilde damlıyor zaten. Avucumun içindekini de görüyorsun. İşte suyunu da verdik. Bu kızlara işlemimizi yaptık sevgili bitki severim. Bunları da buraya koyalım. Bunlar da büyüsünler inşallah. Sağlıkla büyüsünler inşallah sevgili bitki severim. Ve bir de mutlaka ayda bir sevgili bitki severim, şöyle bir çubuk yardımıyla böyle bir kaşıma yapıyoruz. Yani bu kaşımayı çok seviyorlar sevgili bitki severim. Bunu mutlaka ayda bir, hem toprak havalanmış oluyor. Tabii birazcık daha dibine doğru koymamız yeterlidir. Şöyle şu şekilde şu şekilde havalandırmamız bu kızlara iyi gelecektir. Mutlu edeceğiz bu şekilde olunca da. Evet, böyle. Yani bakımı kolay. Sadece huyunu suyunu bilmemiz yeterli. Ve sonra bunlar bize mutluluk verecekler. Şöyle toprağı elleyince de pozitif enerjimizi de alacağız. Ve biz mutlu, onlar mutlu olacak sevgili bitki severim. İnşallah sana faydalı olmuşumdur. Buraya kadar da beni izlediysen çok teşekkür ederim. Doktor Çiçeğimde kal, sağlıklı ve mutlu kal. Kendine bakmayı unutma. Abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi sakın unutma. Hoşça kal.